Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim Samsun yöresinden kıvratma. Sizin anlayacağınız şerbetsiz burma baklava. Öncelikle bir yumurtayı yarım tatlı kaşığı tuz ile çırpalım. bir çay bardağı süt ve bir çay bardağı yoğurdu ekleyip çırpalım. bir buçuk su bardağı sıvı yağ ekleyip tekrar çırpalım. iki yemek kaşığı elma sirkesi ilave edelim. Biraz un ekledikten sonra bir paket vanilya ve iki çay kaşığı karbonat ekleyip karıştıralım. Karbonat yoksa yarım paket kabartma tozu ekleyebilirsiniz. Sonra azar azar un ekleyip yumuşak kıvamda hamur elde edelim. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Bu miktar unun kalitesine göre değişebilir. Yoğurduğumuz hamurdan mandalina büyüklüğünde bezeler yapıp bir tepsiye dizelim. Toplamda on sekiz adet bezemiz oldu. Üzeri kurumaması için poşet veya streç film serelim. Sonra kıvratmanın içine serpmek için beş su bardağı fındığı robotta orta ayarda çekelim. Ne çok ince ne de çok kalın olacak. Çektiğimiz fındığı bir kaseye boşalttıktan sonra bir su bardağı toz şeker ekleyip karıştıralım. Hamuru açmak için yaklaşık olarak iki su bardağı nişasta ve yarım su bardağı unu karıştıralım.
Evet, şimdi açma işlemine geçiyoruz. Bu işi kayınvalideme yaptırdım. O açtı, ben video çektim. Açmak için bir beze alalım. Altına üstüne nişasta koyup güzelce açalım. Yufkayı açtıktan sonra her tarafına şekerli fındığımızdan serpelim. Sonra oklavaya saralım. Sardığımız yufkayı iki ucundan tutarak ortaya doğru büzüştürelim. Sonra tepsiye alalım. Üzerine yağ süreceğimiz için tepsiyi yağlamaya gerek yok. Sonra bütün bezelere aynı işlemi uygulayalım. Hepsi bittikten sonra üzerlerine eritilmiş tereyağı ve sıvı yağ karışımı sürelim. Ben yağı biraz fazla erittim çünkü bir tepside baklava açtık. Onun da sadece pişmiş halini videonun sonunda gösterdim. Kıvratmalarımızı yüz seksen derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişirelim. Evet, kıvratmalarımız pişti. Çayla birlikte afiyetle tüketebilirsiniz. Biz bu tarifi bayramlarda fazla fazla yapıp bütün misafirlerimize ikram ederiz. Sizlere de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimi beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.